İzmir'imize, güzel İzmir'imize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Evet, şimdi faaliyet raporunun görüşülmesine geçilecek. Faaliyet raporuyla ilgili olarak raporumuz hazır. Konuşma ile gerçekleşecek ancak tabii bu divanda yer alırken biraz önce Ahmet Başkanımın bahsettiklerinden feyz alarak ve aynı zamanda her birimizin yaşadıklarını da temas etmeden ve değinmeden geçmek istemiyorum. Bugün burada bir yılı aşkın bir süredir bu topraklarda yaşanan bütün her şeye ve bunlara karşı da Kıyı Ege Belediyeler Birliği'nin yaptıklarına dair konuşmalarımızı ve faaliyetlerimizi gerçekleştireceğiz. Bu topraklar tam bir yıl önce hepimizin bildiği gibi yangınlarla başladı, kuraklıkla devam etti, adaletsizlikle daha da yükseldi. Gençlerimizin tutuklanmasına, seçilmişlerimizin görevden alınmasına ve hatta özgürlüklerinin yok edilmesine rağmen hala dimdik ayakta duran insanların topraklarıdır. Bundan tam bir yıl önce Ege'nin bereketli kıyılarında yeşil alanlarımızı yangınlar yuttu. Gökyüzü külle kaplandı, denizlerimiz de kirlendi. Ardından kuraklık geldi, üreticiler toprağa küstü. Hepimizin bildiği bir gerçek var ki gençler de umutla vedalaştı. Ve ne yazık ki bu sadece doğanın değil, aynı zamanda demokrasimizin, hukuk sistemimizin, insan onurunun da yangın yerlerine dönüştüğü bir dönem oldu bu dönem. Türkiye Belediyeler Birliği Encümen Azası olarak aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması, görevden alınan belediye başkanlarımız, susturulan gençlerimiz sadece birer haber başlığı değil, hepimizin ruhuna işleyen olduğunu tereddütsüz ifade etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ancak değerli başkanlarım, çok kıymetli hazırın, burası Kıyı Ege ve burada zeytin ağacı kolay kolay kökünden sökülmez. Burada, burada emin olun ki bir fidan ölürse ertesi sabah binlerce el yepyeni ormanlar kurar. Bizler umudu yitirenlerin coğrafyasında değiliz, umudu yeşertenlerin coğrafyasındayız ve bu topraklar Nazım Hikmet'in dediği gibi en güzel deniz henüz gidilmemiş olandır dizesini yüreğinde taşıyan insanların ve siz çok kıymetli temsillerin topraklarıdır. Bu kürsüden bunu ifade etme lüzumu içerisinde bulunuyorum çünkü biraz önce Ahmet Başkanım o kadar güzel izah etti ki yerel demokrasiyi korumak adına, yerel demokrasiyi yüceltmek adına ve gerçekten halkın en yakın kendini hissettiği kamu kurumu olan belediyelerin ayakta durması adına çok büyük mücadeleler veriyoruz. Bu mücadelenin birer parçası da Kuşkusuz birliklerdir. O anlamda kıymetli Ahmet Başkanıma, çok değerli encümenimize, çok değerli komisyon üyelerine ve çok değerli bürokratlara Kıyı Ege Belediyeler Birliği noktasında bir yıldan beri her birimize gösterdiği müthiş destek için şükranlarımı sunarak faaliyet raporunu görüşmeye açıyorum efendim. Kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ederim.
Belediyelerimizi aramızda görüyoruz. Çok mutluyuz bu konuda. Yani gerçekten ben bu birliği daha da büyütmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bugün alacağımız kararlar bu birliğin güçlenmesine de inşallah yol açacak. Encümenimiz sıkı bir dayanışma içerisinde çalıştı. Yoğun bir çalışma dönemi geçirdik. Encümen toplantılarımızı düzenli bir şekilde gerçekleştirdik.